Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Sinemalik'te ikinci videomuzu çekeceğiz.
Bugün sizlerle birlikte videomuzu yanımda Ata ve Hayri var.
Yanımda Ata ve Hayri var yine. Hoş geldiniz beyler.
Selam.
Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hadi görev yapalım.
Hadi görev yapalım.
Neden bu kadar boş iş yaptım ben de bilmiyorum.
Neden bu kadar boş iş yaptım ben de bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Siz neye kasıyorsunuz?
Siz niye kasıyorsunuz?
Ne?
Yani hangi bulutlayına kasıyorsunuz veya hangi moda kasıyorsunuz?
Yani hangi bulutlayla veya hangi moda kasıyorsunuz?
Ben mi?
Hı hı.
Ben hiçbir şeye basmıyorum.
Ben boz görevi alacağım.
Al, bekle
Tamam.
Al, bekle şimdi.
şimdi bakayım.
Arkadaşlar daha fazla video isterseniz varda gideceğiz ve
Hayri konuşmayı
10
Hayri
unuttum kardeşim benim.
kuyruklu
Hayır, konuşmayı unuttu bu arada.
Evet.
tanıyor.
<clears throat> Ben boss görevi alacağım da alamıyorum.
Ben bu görevi alacağım da alamıyorum.
Rank mı atlasam ki?
Ben de mi atlasam?
Ben de mi atlasam?
Ya atlamaz sen.
Bilmiyorum.
<laughs>
Neden?
Atlamayın oğlum, ne gerek var?
Bence de ne gerek var?
Sen atla.
Bence ne gerek var?
Sen atla.
Bence hiç gerek yok.
Arkadaşlar şimdi alırsanız devamı için like atıp
Arkadaş ben de mi?
Devamı için like atıp abone
abone olmayı unutmayın.
Aha ben bu kızı istiyorum.
olmayı unutmayın.
Ben hemen
Ben hemen
Pazarın hızına bak maşallah.
Siz benim yerime görev yapın.
bak, ben bunu çok seviyorum.
Ben bunu çok seviyorum.
10 kuyruklu.
Bara gidelim mi?
Bu ara gidelim mi?
Olur. Şimdi gidelim.
Gidelim mi?
Şimdi mi? Diğer videoda gitseydik ya.
Bence şimdi gitmeyelim.
Diğer videoda gidelim.
Ne?
Ne?
Bence şimdi gitmeyelim.
Hadi birbirimizle kapışalım.
Hayır. Ben güçsüzüm.
Bence de hayır.
Hazar kemiklerin çıkmış arkadan.
Oğlum altı kuyruklu ben adamım.
Oğlum altı kuyruk oyundan adamım.
Videoda mıyız?
Yok değiliz ya.
Yok değiliz ya.
Tamam. <laughs>
Reklamdayız kardeşim.
Doğru.
Al işte.
Allah'ım ya.
Buradan oraya yetişiyor mu lan bu?
Buradan oraya yetişiyor.
Yetişmiyormuş.
Kit açıyorum.
Roket attım. Arkadaşlar eğer böyle bütün modları veya cipsleri açmamı isterseniz
Arkadaşlar eğer bütün modları veya kutuları açmamı isterseniz
yani yorumlara yazabilirsiniz. Ama o da çok zaman alır yani onları almak falan.
yani yorumlara yazabilirsiniz. Ama o da çok zaman alır yani.
Hem oradan bir tane de bana kuyruklu alırız.
Ama sıkıntı değil. Evet.
Evet.
Ama Hazar'ın 700 Robux yatırıp VIP server alması gerekiyor ki istediği kadar server açabilsin.
Sen al, ben de alayım.
Sizin için de.
Hazar sizin için yapar ya.
Yapamam lan.
Tamam lan.
Yaparsın.
Para ver yapayım.
Para ver yapıyorum.
Kaç lira?
Ben de para yok.
Ay kaç lira? Kaç para?
Kaç oldu?
Kaç oldu?
50 TL diye sayarsak veya ki
50 TL diye sayarsak
90 TL vermen gerekiyor.
90 TL vermen gerekiyor.
Ah.
Ama öyle 8 Robux oluyor.
Ama öyle 8
700 Robux tamamlayacak kadar şey olmadığı için
Aha boss görevi.
olacak kadar şu anda için
Atanın matematiği sıfır oynuyor böyle.
matematik sıfır.
Hadi herkes basıyor onu.
Hadi herkes basmayalım.
Beni bekleyin.
Acaba kim gidecek?
Acaba kim gideyim?
Tabii ki de.
Ben çok yavaşım.
İlk Hazar gidecek. Aa ilk ben geldim lan. Arkamdan hemen Hazar geldi.
Dayının modu çok hızlı.
Işınlanmıyor lan bu.
Datayı dönerken kullandığım için
Sayı arkadaşlar
ama işlemedi.
Hazar 100 kişi dalıyorsun maşallah adama da.
işlemedim.
Bana daldığın gibi. Kardeşim. Şunu bir dakikada öldürsek. Konuşamıyorum.
Neden?
Neden?
Benim de kolsuzluğum tutuyor.
Bilmiyorum.
Benim de kolsuzluğum tutuyor.
Hazar bedden ağzımızla
Oha, Kanon çok güzelmiş. Ama tam formu değil.
ağızlarımızın yeri değişti herhalde kanka. Sen konuşabiliyorsun, ben şu an konuşamıyorum.
Dalın bakayım.
Dalın bakayım.
Lan.
Lan.
Aa sen kanka bunun işini aldın mı?
<laughs>
Evet.
Evet.
Hazar bana da artık bir şeyler.
Dün Atay'a anlattım nasıl çıktığını.
Bir hatayı anlattım nasıl böyle.
Bu koda bir girdim.
Koda bir girdim.
Aa,
Neden?
Hani
Ama bir tane
Bana da ya manyak şey. Robot. Sıkıştırdık lan bildiğin.
Hayır vurma.
Hayır vurma.
Vuramam.
Çok fazla level atladım.
Abi bir de şeyi kazmak çok zor 9 kriptoyu.
Bir de şeyi kazmak çok zor kriptoyu.
Bak akuma tamam da.
Bak akuma tamam da.
He arkadaşlar bir de mesela diyelim normal akumanız var.
Ha, arkadaşlar bir de mesela diyelim normal akumamız var.
Normalde göstereyim hemen.
Normalde göstereyim hemen.
Akumayı açtığınızda karşınıza böyle bir şey çıkıyor.
Akumayı açtığınızda karşınıza böyle bir şey çıkıyor.
Ve Hokage'nin yanında şöyle bir yer var.
Ve Hokage'nin yanında böyle bir yer var.
Şimdi göstereyim.
Şimdi göstereyim.
C'ye basıp 7'ye bastığınızda şu altı bir şey geliyor.
Z'ye basıp 7'ye bastığınızda şu altı bir şey geliyor.
O gelsin.
Yani
Şimdi şey olduğu için gelmiyor.
şey olduğu için gelmiyor.
Bekleyeceğiz biraz.
Yes.
Benim bilgisayar ısındı birazcık.
Tamam.
Tamam.
Bir şey olmaz.
Hı. Bakın şu altta gördüğünüz şu A yazı geliyor.
Hazar boz görevi buldum.
Heh, o yazı geldiği için yani göstereyim.
O yazı geldiği için göstereyim.
Böyle full Susano olabiliyorsunuz.
Böyle full tane olabiliyorsunuz.
Ama şöyle.
Ama şöyle.
Varda bir tane
Varda bir
Mod
25
tane
birlikte.
levelde boss geliyor.
elde dost geliyor.
Şu an bakın full Susano şöyle.
Şu an full sana şöyle
Konuşmayı unuttum.
konuşmuyor.
Benim gibi.
İşte
İşte
full Susano böyle. Bunu alabiliyorsunuz.
full sana böyle. Bunu alabiliyorsun.
Ama varda da bir tane 25 levellik boss kesmeniz lazım.
Ama varda da bir tane 25 levellik boss kesmeniz lazım.
Yani 25 levele geldiğinizde vardı.
Yani 25 levele geldiğinizde var.
Biz bir kere gelmiştik.
Biz bir kere gelmiştik.
Yardım.
Ama o da bir kere.
Ama o da bir kere.
Ben şu an 5'e kadar mod açabiliyorum.
Ben şu an 5'e kadar mı biliyorum.
Ama ilerleyen zamanlarda illa bir full Susano
Ama ilerleyen zamanlarda
Hayri burada tek başına savaşıyor oğlum.
yaparım.
Ayıp değil mi?
Geldim geldim.
geldim.
<clears throat>
Bitti.
Uda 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 uda.
Aa oyunum.
Aa oyunum.
Vurun vurun vurun.
Vurun vurun vurun.
Aha. Arkadaşlar Hazar gelsene.
Bende var.
Bak böyle bir tane şey çıkarsa Yukarıda spam diye bir şey yazarsa almaya çalışın. Yerini biliyorsunuz.
Ben bir şey mesela
Ben bir şey mesela
buradan çıkacak zamanı bir şey var mı?
buradan çıkacak zamanı bir şey var mı?
Yok.
Çıkarsa ben alırım, ne çıkarsa.
Senin mod benim ha.
Senin mod dışında. Benim tek istediğim bir tane kuyruk kardeşim.
Mesela arkadaşlar bunun adı diyelim yukarıda yazdı.
Mesela arkadaşlar bunun adı diyelim yukarıda yazdı.
Tabii bu burada çıkmıyor.
Ama burada çıkmıyor.
Mesela bunun adı Flip Mod Shuriken Rice.
Mesela bunun adı
Bunun adı böyle yukarıda yazarsa
Shuriken Rice. Bunun adı böyle yukarıda yazarsa
nerede çıkacağını ben de bilmiyorum ama
nerede çıkacağını ben de bilmiyorum.
benim tahminim
Benim tahminim
şu Hokage yerinin arkasında olacaktır.
şu Hokage yerinin arkasında olacaktır.
Eğer o çıkarsa şurada sen EST yazıyor.
Eğer o çıkarsa RSS yazıyor.
Bunun saati ise 2.45.
Bunun saati ise 2.45.
Burası 2.45 olunca çıkıyor ama şansınıza.
Burası 2.45 olunca çıkıyor ama şansınıza.
Eğer çıkarsa Hokage yerinin arkasında çıkar.
Eğer çıkarsa Hokage yerinin arkasında
Tahminim tam.
tahminim.
Yoksa bedava bloodline mı alıyor?
Yoksa bedava Bloodline mi alıyor?
Ay ne bileyim ya.
Yo.
Ben ne bileyim.
Yok lan ne alakası var?
Yok lan ne alaka?
Ben bunu biliyorum.
<laughs>
2 kat XP veriyor.
Neymiş esas?
Neymiş?
Onu ben de biliyorum.
Onu ben de biliyorum.
Ne kadar zekiyim.
Ama 2 XP artı 100 diyor.
<laughs> Çok
2 artı 100.
Artı 100 yani.
zekiyim ben ya.
Evet.
Bugün Ra 2 çıkarsa alacağım ya.
Harbi çok zekiyim ya.
Bende var.
Bende var.
Bak. Hayri.
Yüzüme vurma şunu.
Hayri bak.
Hayır ben.
Lan bu değil mi?
Ben bu değil.
Ben de istiyorum. Düt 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 düt.
Hayri niye benden kaçıyorsun?
Hayır niye ben de?
Bersek yapıp seni döverim.
O da o da o da o da o da o da o da.
Aynen döversin.
Aynen demez.
Bir de Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın.
Evet ben linkini her zaman koyuyorum ama kimse gelmiyor.
Evet ben her zaman koyuyorum.
Zaten bir tane video çekiyor.
Zaten bir tane video
Her zaman koyuyorum diyorum ben de.
her zaman koyuyorum diyorum.
<laughs>
Oğlum görev niye olmuyor?
Oğlum görünmüyor mu?
Gara. Gara.
Boss görevi var.
Boss görevi var.
Al o zaman.
Ben de alacağım ya.
Ben de alacağım ya.
Alayım mı boss görevi?
Alayım mı boss görevi?
Susano istiyor.
Artık.
Beni bekleyin.
Beni bekleyin.
Ben zaten çok yavaşım. Şunu basayım.
Ben de hızlanabilirdim ama sen yanlış taktiği yaptın.
Ben de hızlanabilirdim ama
Ben vardım.
Ben vardım.
Ben de.
Ben de.
Aa,
Aa,
Uçuyor sen o jutsu.
Uçuyor sen o jutsu.
O Rinnegan'ın çağırma
Rinnegan çağırma.
yani sen Rengoku işte.
Yani sen
bir an bot öldü zannettim.
Bir an boş öldü zannettim.
Değil mi? Bir an.
Ama bu bot
Yine
Bakın benim çağırma jutsum var mı?
Ama çağırma jutsun varmış.
C3 yapsana sen de.
C3 yapsana sen de.
C3 mü?
C3 mü?
C3 C.
C.
Ben neden kullanmıyorum ki?
Ben Rinnegan'ı kullanmıyor musun?
Hayır şeye diyorum.
Hayır. Şeye diyor.
bekle, Rinnegan'ımı aktif etmedim ki ben.
Et o zaman.
Et o zaman.
O zaman güçsüzleşiyorum işte, sıkıntı orada.
Aa, 166 Dayak şu.
Aa, 168. Dayak
Boss öldü.
Böyle combo yapsam.
Böyle combo yapsam.
Ay.
İyiydi. İyiydi, güzeldi.
Acaba böyle bir şey yapınca düşman mı güçleniyor?
Acaba böyle bir şey yapınca ne mi düşünüyor?
Evet.
Evet.
Arkadaşlar isterseniz bizimle gelip birlikte oynayabilirsiniz.
Arkadaşlar isterseniz bizimle gelip birlikte oynayabilirsiniz.
Evet. Benim adım bu.
Evet. Benim adım bu.
Onların adı bu.
Kodu altı yazar arkadaş.
Kodu altı yazar arkadaş.
Tamam mı Azar?
Bot ne?
Tamam mı Azar? Bu ne?
Alta yazarsın hazır.
He.
Türk olanların hepsi gelsin.
Olanların hepsi gelsin.
Amerikan Kurmay Başkanı mı izleyecekti kanka bu videoyu?
Tabii ki de. <laughs>
Tabii ki de.
15 dakika olmuş video.
İyiymiş.
Bence bitirelim artık.
15 dakika olmuş video. Bence bitirelim artık.
Hemen bitirmeyek videoyu bence.
Hemen bitirme.
15 dakika olmuş.
15 dakika olmuş.
15 dakika.
Hı hı.
Bir video daha atarız.
Daha
Aynen.
Varda.
Bugün şimdi bu videodan sonra bir video daha atarız hemen.
vardı. Bu videodan sonra bir video daha yapalım.
O zaman arkadaşlar
O zaman arkadaşlar yanıma gelin Hayri.
yanıma gelin Hayri. Ata.
Boss kesiyor mu?
Boss'u da keselim.
Boss'u da keselim.
Bitirelim.
Bitirelim.
Nerede lan?
Nerede lan?
Gitti. Ve geliyor.
Gitti abi.
Aa yamuldum.
Ay yamuldum.
Normal Rasengan mı ya?
Wow.
Ne?
Bitti mi?
Bitti.
Bakın yine parşömen çıktı ya.
Bakın yine parşömen çıktı ya.
Bu var bende.
Gelin yanıma bitirelim.
Ben de.
Gelin yanıma bitirelim.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik.
Like yorum atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın ve bay bay.